Evet, aşurelik malzemelerimiz bunlar. Akşamdan sıcak suda beklettiğimiz, kaynar suda beklettiğimiz 2 su bardağı aşurelik buğday, 1,5 su bardağı haşlayıp suyunu süzdüğümüz fasulye ve nohutumuz, 2 adet orta boy minik doğranmış elmamız, bir kase kayısı, kuru kayısı ve incir, şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı kadar pirinç, kuru üzüm, kabukları soyulmuş fındığımız ve suda beklediğimiz 1 yemek kaşığı kadar karanfil, 3 su bardağı kadar toz şekerimiz var. Bunları şimdi ilk önce buğdayla birlikte nohutumuzu ve fasulyemizi haşlayacağız. 10 dakika kadar haşlamak yeterli. Sonrasında bütün malzemeleri büyük bir tencereye koyup kaynatacağız.
Buğday, fasulye ve nohutu üzerine çıkacak kadar suyla birlikte 10 dakika kadar kaynattım, pişirdim. Şimdi hepsini bir tencereye dökelim.
Evet, tencereye boşalttık. Şimdi kaynayan suyumuzu ilave ediyoruz. Üzerine çıksın. Ve sürekli de karıştıralım ki dibine tutmasın.
Bir kenarda sürekli kaynar suyumuz hazır olsun. Eğer kıvamı koyu olursa ilave edelim.
Evet, üzerine 4 litre kadar su koydum ve kaynıyor. Biraz kaynayıp özleştikten sonra diğer malzemelerimizi katacağız.
Aşuremiz kıvam almaya başladı. Artık pirincimizi katabiliriz. Sonra sırasıyla diğer malzemeleri de katalım.
Evet, meyvelerimizi katıyoruz. Kayısımızı katalım. Evet. Üzümümüzü katalım. Şimdi de elma. Doğradığımız elmaları katalım.
Hindistan cevizimizi de katalım. Hem güzel bir koku hem de güzel bir tat versin. 1 çay bardağı suyla kaynattığımız karanfilin suyunu da ekleyelim. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar gül suyu. Yarım yemek kaşığı kadar önceden kuruttuğum, rondodan geçirdiğim portakal ve limon kabuğu rendesini de koyuyorum. Meyvelerimiz biraz yumuşayınca da şekerimizi ilave edeceğiz. Meyvelerimiz de pişti. Artık şekerini katabiliriz. Şekeri önceden katmamamızın sebebi şeker fasulyeyi, nohutu vesaire biraz sertleştiriyor. En son katıyoruz. 3 su bardağı kadar şeker ayarlamıştım. Önce onu bir katalım. Eğer yetmezse tadına bakacağız. Tekrar ilave edebiliriz. Varsa fındığımızı da koyabiliriz artık.
Ben aşurenin tadına baktım. Biraz şekeri az geldi, malzememiz bol. Bir bardak, 2 bardak daha koyacağım. Evet, normal bir su bardağıyla 2 bardak daha ilave ettik. Bu da kaynayıp eridikten sonra altını kapatıyoruz. Tamam.
Artık şekerimiz eridi. Aşuremiz kaynaştı, özleşti. Yeterli. Altını kapatabiliriz. Servise hazır efendim.
Evet, tadım zamanı. Kıvamı, rengi gördüğünüz gibi gayet güzel. Afiyet olsun efendim.